Kanalımı mı sileceksin? Oğlum salak mısın? Ya oğlum yapma, salak mısın ya Halil? Saçma saçma konuşma ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam tamam.
Gençhane'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben Dalgalı.
Bugün sizlerle birlikte yılların trendi olan bir videoyu geri getiriyoruz.
<laughs>
Hoş geldin Hidalgali.
e, o... Hoş buldum.
Şaşırdınız mı? Bir arada videolar geliyor habire.
Allah Allah, nasıl? Hayır, şaşırmaları gereken konu bu değil. Şaşırmaları gereken konu senin video çekmen.
Ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Ya onu bunu bırak da ben şu an aşırı korkuyorum. Mehmet'le çekmek isteyeceğim en son video buydu yani.
<laughs> Sen bana kendi videonda kelle paça içirmiştin.
<laughs> Kelle paça çorbası. Hayır.
Ben de sana bugün neler yapacağım.
Ama bir şey diyeceğim. Kelle paça şifadır, şifa.
Şifa var mı şifa?
Var mı şifa?
<laughs> Arkadaşlar ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız Halil sizden kaç like istesin?
<laughs> Hayır. E ben sizden yirmi bin like istiyorum.
Hazır mısın Halil İbrahim Dalgalı?
Asla hazır değilim ama bak sana şöyle bir tehdit e, sunmak istiyorum. Sen bana ne yaparsan iki katını sana yaparım burada.
Tehdit. Sen ölmeyi bayılmak sanmışsın kardeş. Şu an sen deplasmandasın kardeşim, dikkatli ol.
Saat arkadaşlar on bir. <laughs> bu, bu saatte bana video çektiriyor ya. Ben burada ne güzel oturmuştum.
Ben tek başıma yaşadığım için herhangi bir ses sıkıntısı olmuyor.
Kaç yaşındasın peki kanka?
on dokuz yaşındayım kanka. Yapıyoruz. Hazır mısın Hidalgali? Taş, kağıt, makas.
Saat yaptım ben.
Taş. Hayır.
Aa! Aklıma hiç böyle... Oğlum o kadar iyi niyetli bir insanım ki aklıma bir şey gelmiyor ya.
İyi niyetli insana bak.
<laughs> Hadi.
bir, iki, üç başladı. Dın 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 dın.
Abicim ben şurada bir WhatsApp web'i gördüm.
Hayır.
İnşallah. <laughs>
Oğlum WhatsApp'a niye giriyorsun direkt ya?
Kim var burada? Dur en üstte bir Ayşe var. Dur ona gireceğim. Başka kim var? Arar mısın canım?
Ayşe'ye yazma, eski sevgilim o. Lan onu bugün yanlışlıkla eski sevgili.
Ne? Kim? Eski sevgilim mi?
Hayır, onu bugün yanlışlıkla aradım.
Ararım canım.
Hayır. <laughs> Hayır yazma. Yazma oğlum kıza.
<laughs> Müsait.
Hayır oğlum, arar arar.
<laughs> Bak bak bir şey diyeceğim. Bir de sapık gibi şunları falan yapayım dur.
Ö D C F C emojisi at kardeşim.
Ha dur dur dur.
<laughs> Hayır.
Bir dakika. Sapık emojileri falan atayım şöyle biraz.
Lan oğlum sevgilisi ve sevgilisi var oğlum, yapma.
<laughs> Ciddi misin? Oh.
Evet.
Oğlum seni var ya bir dayak yedirtirim. Dur dur yazışmalar okumam lazım. İyi ne yapayım? Taşınıyorum haftaya, ev hediyesi ne alıyorsun? Kendime.
Hayır. Çok eski.
Oo kardeşim.
Hayır. Hayır.
Kardeşim Alfa. Burada ifşa ediyorum seni herkese.
Hayır.
Ben mi bugün?
Hayır. Bitti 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 oğlum.
Bitti mi? Ah be olsun, yazdım sana.
Korktum korktum. Oğlum o korkudan kronometreye bakmamışım. bir dakika on saniye.
Video bitene kadar, video bitene kadar silmek falan yok.
Video bitene kadar silmek yok mu?
Video bitene kadar ellemeyeceksin. Videoyu kapattıktan sonra silebilirsin.
Sen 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 yandın kardeşim, haberin olsun.
<laughs> Hayır, ilk benim yapmam kötü oldu değil mi bir tık?
Vallahi bak zaten sinirliyim. İyice gergin <laughs> oluyorum kardeşim.
Oh, ben çorbamı çorbamı içerek sinirimi atıyorum ben.
Kardeşim ilk sen başlamış olabilirsin ama rövanş sırası bende. Hidalgali'nin ekranını alalım.
Başlatıyorum, ben başlatıyorum. bir, iki, üç. Başlattım.
Yemeğin üstüne bir yemek daha iyi gidersin. Ben sana bir tane işkembe söyleyeceğim kardeşim.
Daha yeni söyledim yemeği.
İşkembe.
Parasını sen öde bari amına. <laughs>
İki tane işkembe söylüyorum kardeşim.
Ya iki taneyi ne yapacaksın ya?
İki tane işkembe iç kardeşim valla.
Kanka vallahi içiyorum çorbamı şu an ya.
Hadi. Lan sepetin altındayım, dur.
İçme. Bak çorbam yanımda şu an. İçiyorum ben mercimek çorbamı.
Bir tane de İnegöl köfte ye kardeşim.
Oha oha.
Bir porsiyon.
Kanka bari ucuz bir yerden söyle. O.
Sepeti onayla seksen bir buçuk.
Ya gecenin gecenin on birinde
Onaylıyorum buradan. Kapı siparişi verdim. <laughs>
gecenin on birinde seksen lirayı kilitledi bana ya.
Siparişi verdim. seksen bir Türk lirası arkadaşlar.
Ya hayır ya.
Siparişiniz bize ulaşmıştır.
Uf, gece gece Allah'ım ya. Hayır bir de bak arkadaşlar, hani çorbam var, bir de yanında yemeğim de var burada. Yemek de yiyeceğim.
Ben o gün yemin içmiştim intikam almaya. O gün bugünmüş kardeşim.
O gün bugün müymüş?
üç girdim, başlattım.
Sen bana para harcattın.
Trendyol ne oğlum? Bilgisayar falan mı alacaksın? Saçmalama.
<laughs> Sen bana para harcattın.
Hayır.
Şuradan sana bir kadın kıyafeti falan alayım.
Ay kadın kıyafetini ne yapayım oğlum?
Dur.
kırk saniyen kaldı.
Ya oğlum kasıyor ya, giremiyorum. Şunu bir X large'ını al.
Kardeşim <laughs> yüz elli kilo muyum ben?
Kaç saniyem kaldı? Kaç saniyem kaldı? Bunu bir pembe rengi.
otuz saniyen kaldı. otuz saniyen kaldı.
Pem tamam, pembe rengini sipariş tamamla.
Sepete ekle, siparişi tamamla.
Şunu da yap.
Hayır.
Tamam.
Lan hayır. Ödeme yap diyecek. Hayır. İşleminiz yapılıyor diyor.
Ne?
Hayır.
<laughs>
Sipariş alındı. Çekti. Direkt çekti. Direkt çekti. Direkt çekti. Telefonuma mesaj geldi.
Ya kardeşim al sana para. Kaç para?
yüz yirmi iki lira yetmiş üç kuruş.
Ya Ayşe'ye, eski sevgilim var ya WhatsApp, ona hediye edersin.
Ah. Kardeşim otuz kilo ya. Onun içine on tane Ayşe sığar ya.
Harcı bir de bu.
Sen bittin oğlum.
Oh.
Sen var ya yaşamayı hak etmiyorsun ya şu saatten sonra.
İçim o kadar rahatladı ki şu an var ya, öyle böyle değil yani.
Sen içini dışını, senin içini dışını sen merak etme.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Seni buradan görebiliyorum. Yüzünün nasıl kızardığını, o, o, o cebindeki paraların nasıl gittiğini.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
iki, üç başlattım.
Bak şurada videon açık.
Ya YouTube'a girme işte ya.
Şurada videon açık kardeşim. Şunun isminin Eee senin sürem kaldı.
Bitiyor bitiyor süren, on saniye süren kaldı. on saniye süren.
Eee on saniye sürem kaldı kardeşim.
Ne yapıyorsun? Ya öf.
Ben YouTube'u bırakıyorum. Son videom. Kendinize iyi bakın.
Neden böyle bir şey yapıyorsun şimdi?
Kaydet. Süren var değil mi daha?
E belki bu videomun izlenmesini durduracaksın şu an.
Durdurayım kardeşim, senin bütün senin bütün izlenmelerini durdurayım.
Var süren, otuz saniyen daha var.
Ne yapayım ben buradan? Gideyim birilerine, Fenerbahçe'ye yorum açacağım. Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye yap be yorumu.
Bu yıl şampiyonuz.
Ya, yap be yorum.
Allah'ın izniyle.
Ya işte böyle adam akıllı yorum yap be.
Ben malım ama.
Helal olsun sana.
<laughs> Ve yorumun sorunu görmüyor.
Ya ee, şey, bitti bitti. Bitti sürem bitti.
Oh. Sen videon duracak kardeşim. Videonun ismi öyle duracak.
Tamam, video bitene kadar yorum duracak.
Şeytan sen ne tilkiler kurmuşsun o kafanda var ya, ama ben sana pişman edeceğim seni.
Ya oğlum heh.
Sen merak etme.
Sen beni pişman edemezsin. Sen beni pişman edemezsin.
Sen iş, işkembeni yerken ben o gömleği giyeceğim ya. O X X X large.
<laughs> Ben en azından mideme sıcak bir şeyler girecek. Ya da yarın yerim ben onları.
Hazır mısın? Başlıyorum.
Hazırım, tamam. Daha farklı şeyler var kafamda.
bir, iki, üç başlattım.
Başladın mı? Tamam. Erke bir Google'ı kapatalım artık.
Başlattım.
Senin oyunların nerede?
Google'ı kapat.
Masaüstü.
Masa üstünde değil.
Senin oyunların... Bir tek Valorant'ın mı var? Dur.
<laughs>
<laughs> Sen şimdi her gün Valorant oynuyorsun değil mi kardeşim?
Evet, her gün saatlerce.
Ben ben şuradan bir senin Valorant'ını bir sileyim de.
Hayır oğlum ya, internetim çok kötü.
<laughs>
Hayır, internetim çok kötü kanka, zar zor indirdim.
Ee, sen sen bir şey de kaldır bir.
Hayır, kaldırılıyor diyor bir de ya.
<laughs> Sen iki gün daha indirsen bunu şeyle beş download'unla.
Saçmalama. Ne? Oyun başarılı bir şekilde kaldırıldı mı?
Oh. Hadi görüşürüz kardeşim.
otuz saniyen daha var. Bir oyun daha silme.
D- dur dur. Fall Guys. Ah, bir de Fall Guys'ını silelim. Sen bir oyun bunları indirene kadar <laughs> senin bir götün çıksın. <laughs> Var mı? Saniyem kaç? Kaç saniyem kaldı?
on beş saniyen kaldı.
Kaç saniyem kaldı?
on beş saniyen kaldı.
He? on beş saniye. Tamam hadi sil artık şunu.
Hayır. on, dokuz, sekiz.
Ya Steam güncelleniyor diyor ya. Neyse yapamadık yapamadık. Tamam olsun, Valorant yeterliydi.
Yapamadın, yapamadın.
Sen zaten Valorant oynuyorsun hep.
Hazır mısın kardeşim? Ben sana var ya intikamını alacağım.
Hazırım. Hazırım. Hadi bir, iki, üç. Başlattım, bir saniyen geçti bile kardeşim, hadi hızlı.
Bak.
Ya üf, Instagram'a girme ya.
Bak. Oğlum bu nasıl internet ya? Bu nasıl bir internet kardeşim?
Girme ya. Ne?
Çağrı Taner, Çağrı Taner.
<laughs> G T mi yazacaksın altına?
Abi bana araba verir misin? Çekilişlerine beş yüz hesaptan katılıyorum.
<laughs>
Lütfen abi.
Misin ayrı yazılır. Misin, misin ayrı yazılır kardeşim.
Bokunu yiyeyim. Başka kim yaz kime yazalım ya?
Ben bir de bir de ben mi söyleyeceğim?
Aklıma kimse gelmiyor. Mia Khalifa, Mia Khalifa, Mia Khalifa.
Ya oha.
Takip et.
<laughs> Kanka benim sev benim sevgilim var, yapma ya.
Takip et. Abla severek izliyoruz. Lan şansını. Barbara Palvin.
<laughs>
Lan yazamadım ha.
Aga ben sevgilime nasıl hesap vereceğim?
Hadi hadi.
Takip ediyorsun bunları. <laughs>
Çok güzelsin hanımefendi. Benimle çıkar mısınız? Size çok özel bir gece yaşatacağım.
Yapma ya, hayır.
<laughs> Benim hem de en yakın arkadaşım on dokuz yaşında.
Mehmet. <laughs> Ayrı evde yaz bir de. Bir de ayrı evde yaz.
Mehmet Kaymak.
Kanka ooo senin bitti zamanın ya.
Ayrı evde yaşıyor.
Al işte. Al işte gelen mesajı görüyor musun şu an?
Ne oldu?
<laughs>
No. <laughs> Neden benim sevgilim Mia Khalifa'yı takip ediyor?
Ya oğlum ya.
Aha, aha sevgilinden de ayrıldı kardeşim, hayırlı uğurlu olsun.
Ya yapma ya. Oğlum sıkıntı ya, neden ilişki ilişki durumumla oynuyorsun şu an?
Belki evlenecekti çocuk ya.
Belki belki evlenecektim ama. Abi bir şey diyeyim mi? Bu arada benim aklımdaydı Instagram'a girmek. Benim benden önce davrandın. Benden önce davrandın.
Hayır, intikam alma benden.
N- niye almayayım kardeşim? Öyle bir şey var mı? Yaptığım şeyin aynısını yapmamak gibi.
Kardeşim serbest, bir dakika içinde yapabildiğini yapıyorsun.
Tamam.
Yok aynısını yapma da yani.
Tamam.
Tamam, Allah'ın cezası. Nereye gireceksin? İnsrah. Evet arkadaşlar, yeni bir platform.
Instagram. Ya ben ben girene kadar en sevdiğim fotoğrafların hangileri kanka burada?
Kardeşim hepsi, hepsini paylaşmışım ve en sevdiğim onlar.
Dur dur neler var burada? Kaç saniyem var?
Kar o on beş o on beş on beş saniye kal.
Kaç saniye? Aa bu ne kardeşim? Bu ne?
Kanka bu çok old fotoğraf ya.
Bu ne?
Yani çok es çok eskilerden.
Galatasaray mı? Kardeşim üstünde Galatasaray olan bir fotoğraf olabilir mi?
Hayır. Hayır. Aa silemiyorsun.
Lan nasıl silemiyorum?
Sitene göm.
Nasıl silemiyorum?
Silemiyorsun. Silemiyorsun. Aa süren bitiyor. beş dört üç iki bir.
Ya hayır ya, nasıl silemiyorum?
Aa yapamadı, yapamadı, yapamadı.
Ya git ya. Ya ben bırakıyorum.
Allah'ım yemin ederim tüm şansımı burada kullandım.
Çekmiyorum ben video falan ya.
Bilgisayardan fotoğraf silinmiyormuş. Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Abi böyle bir şey var mı ya? Niye silinmiyor?
Bunu öğrendiğim iyi oldu kardeşim.
Boşa gitti. Hakkım boşa gitti ya.
Orada sitene göm deseydim belki olurdu. O da arşivle falan olurdu galiba.
Sitene göm ne ya? Sitene göm diye bir seçenek.
Ne bileyim. Hazır mısın kardeşim? İntikam soğuk. Sen çorbanı yudumla. Aynen kardeşim, soğumuştur o.
Ben ben buradan bir çorbamı yudumluyorum. Bu soğudu, bana sıcağı gelecek ama ben onu içeceğim. İşkembe.
Ha, işkembeni yiyeceksin kardeşim sen. Hazır mısın? Halil İbrahim Dalgalı.
Bak çorbamı yudumlayarak izleyeceğim seni şu an ne yapacağını.
Hadi hazır mısınız? Başlat kronometreni.
Dur bekle, başlatıyorum. Başladı.
Ben ben işimi Instagram'dan halletmiyorum.
Ya girme artık şu YouTube'a ya. Girme ya.
Instagram kasıyor. Ben direkt işime YouTube'dan senin abonelerine duyuru yaparak. Arkadaşlar.
Reklam mı yapacaksın?
Arkadaşlar.
Reklam mı yapacaksın?
Bu kanal Genç Hane Mehmet tarafından
Aa. Süren bitiyor kanka, iki saniyen kaldı.
çalınmıştır. Ban abo abonelikten çıkabilirsiniz.
Ee, bir de kendi linkini koy bari. <laughs> Ya hayır yapma oğlum, vallahi ciddiye alıp çıkanlar olur ya.
Teşekkürler. Anket yapalım. Oha! Zaten sevmiyorum Hidalgali'yi.
Hadi bit artık, bit, zaman geçmiyor.
Tamam, yayınla yayınla.
Hidal Gagli.
Oy verin arkadaşlar, hemen gidip oy verin. Oy verin. Var mı sürem?
on beş saniyen daha var, on beş saniyen daha var.
Mürem sü?
Kanka vallahi ciddiye alıp çıkanlar olacak. beş takipçi beş takipçidir ya.
Ben çok salağım.
Ya bu ne kanka? Ya yeter. Bitiyor bitiyor.
İçeriklerimi beğenmeyin.
üç saniyen kaldı. üç saniyen kaldı. iki, bir, sıfır bitti.
Oh. <laughs> Benim içeriklerimi beğenmeyin.
Kanka hadi videoyu bitirelim kanka. Hadi videoyu bitirelim.
Ben çok salağım. Arkadaşlar bu kanal Genç Mehmet tarafından çalmıştır. Abonelikten çıkabilirsiniz. Oha, zaten sevmiyorum zaten. Hidal, Hidal Gakli'yi.
Hidal Galgay.
Abi o kadar acele yazıyoruz ki yazamıyorum.
Aklımda tutulduğum bir şey var benim kardeşim. Şu Google'ın nerede?
Ne var?
Google'ını açsana ben şurada mıydı?
Dur şu Instagram.
Şimdi ben daha demin senin Instagram'ına girdim.
Evet.
Bir şeyler silemedim değil mi?
Evet.
Ama benim içimde böyle bir şeyler silmem gerekiyor yani içim rahat etmeyecek yoksa.
Na. Ne sileceksin?
Sen bir başlat süreyi.
Ne sileceksin?
Sen bir başlat süreyi.
Ne sileceksin oğlum?
Ya <laughs> sen başlat.
Başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım. Oğlum saçma bir şey yapma. Nereye giriyorsun YouTube? Kanalımı mı sileceksin? Oğlum salak mısın? Ya oğlum yapma, salak mısın ya Halil? Oğlum yapma, geri zekalı mısın oğlum, kanalımı niye siliyorsun? Hayır ya. Yapma Halil, mal mısın?
Geliyor. Geliyor.
YouTube oğlum hayır ya Halil, çektirmem böyle video.
Geliyor. Basıyorum.
Hayır basma oğlum, hayır salak mısın, saçma.
Basıyorum kardeşim.
Ya saçma saçma şeyler yapma Halil.
Şş. Kaç saniyen var? Son saniyede basacağım. Kaç saniyen var? Bana...
otuz saniyen daha var, yapma kanka, yok tam şaka komik kanka, yapma ya. Kanka hayır tıklama, tıklarsın.
Niye kardeşim, istediğimi yapamam.
Oğlum yılların emeği, kaç yıllık kanal, saçma saçma konuşma.
Böyle... Ama bu videoyu bu videoyu artık benim kanalıma atacağız arkadaşlar. Çünkü Genç Hane diye bir kanal yok.
Ya e, kışkırtma komik ya kanka, yapma, mal işler yapma bak.
<laughs>
Saçma saçma konuşma ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam tamam. Tamam kanka. <laughs> Kapattım.
Gözlüğü kırdım ya. Gözlüğü kırdım senin yüzünden ya.
Ya arkadaşlar bu korku bu korku Mehmet'e yeterdi bence. Ben e, bu korkuyu görmek istiyordum sadece.
Amanım gözümden yaş geldi ya.
Böyle bir şey yapacağımdan <laughs> böyle bir şey yapacağımdan değil tabii.
Gözümden yaş geldi oğlum, saçma saçma konuşma, gözlüğü yamulttum senin yüzünden.
Ya bassaydım böyle bir video çektiğin için pişman olmaz mıydın?
Kanka tamam, oyun sil, yorum sil, mesaj at da kanal silmek ne kanka?
Sıra sende. Son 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 bir tane kaldı.
Oğlum ödüm bokuma karıştı, bir sakin bir kolonya falan.
Tamam mı? Se- senin var ya senin var ya şu an bildiğin motivasyonunu düşürdüm ya.
Oğlum ben şu an aklıma bir görev gelmiyor ki. Ben şu an aklıma bir şey gelmedi ya.
Aklına bir şey gelmiyorken başlatacağım kardeşim. Aklına.
Hidalgali ifşa yazsam ne çıkar Google'a?
Oha. <laughs> Videolarım çıkacak.
Aha aha. Şu bu bu fotoğraf ne?
<laughs>
Bu, bu niye böyle bir fotoğrafım var kanka?
Ne yapacaksın?
Bunu abi göz Bunu abi ben senin masaüstü fotoğrafın yapmaz mıyım?
Ne yapacaksın?
Senin Discord profil fotoğrafın yapmaz mıyım kardeşim?
Ya. <laughs> Ya yapma oğlum ya. <laughs> Çok
Ben ben bak ben hızımı alamayacağım. Instagram profil fotoğrafını da bu yapacağım ya.
Hayır ya. O kadar da değil.
Instagram.
kırk beş saniye.
Takipçilerin görsün.
on beş saniyen kaldı. on beş saniyen kaldı.
on beş saniyede yapabilirsem oh.
Ya Mia Khalifa çıkıyor ya, şuna bak.
<laughs> Ben benim biraz libidom yükseldi. Profil düzenle.
Mia Khalifa çıkıyor. sekiz saniye.
Profil fotoğrafını değiştir.
sekiz, beş saniyen.
Fotoğraf yükle. Hadi kaydet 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 kaydet. Kaydet. <laughs> bir, bir yakından bakmak istiyorum.
Ya of, bitti bitti, sıram bitti. <laughs> Ya neden yaptın böyle bir şeyi?
<laughs> Oğlum, ben neden yaptım ama senin senin neden böyle bir fotoğrafın var kanka?
Tamam, video bitti. Video bittiğine göre değiştirebilirim değil mi? Kanka onu ben de yapmadım, bilmiyorum niye böyle bir şey var.
Sen ondan önce yemek siparişini iptal et. Oğlum sen yemek siparişini iptal edeceğim, ben gömleği falan iptal etmem lazım. Gömleği ne yapayım ben?
Kanka yemek siparişini iptal edemem ki, şu an otuz dakika oldu, adamlar yolda getiriyor.
Bir, bir baksana yolda mı?
Yolda getiriyorlar şu an.
Oğlum keşke videonun ortasında gelseydi ya, ne gülerdi. <laughs>
Belki belki videoda kapatmadan gelir şu an.
Ay. Sen sen video adını değiştireceksin.
Yorumlarını sileceksin o toplulukta paylaştıklarımı.
Harbi toplulukları toplulukları sileceğim şu an.
Instagram'ını değiştir, mesajları geri çekeceksin. Sevgilinden azar işittin bir.
Ya sevgilimden azar işittim harbiden.
Sen git Mia Khalifa'yı takipten <laughs> çık.
Şey olacak değil mi? Neden Mia Khalifa'yı takip ediyorsun?
O mu daha güzel ben mi? Mia tabii ki.
O mu ben mi? <laughs> Mia Khalifa mı ben mi?
<laughs> Mia tabii ki arkadaşlar.
Bir, bir, bir evi yıktın, bir aileyi yıktın, bir yuvayı yıktın.
Bir yuvayı, yuvayı dişi kuş kurar. O dişi kuş da Mia Khalifa kardeşim. <laughs> O kuş değil ya. O deve kuşu ya. O ta- tavus kuşu ya.
Ya bekle. Ben, ben şu an değiştirebilir miyim profil fotoğrafımı rica ediyorum.
Hadi değiştir. Şu an iptal edebildiğin her şeyi iptal et.
Tamam.
Ben şu giysileri falan iptal edeceğim. Kartımdan senin yüzünden yüz otuz lira gitti.
Abi ya eski profil fotoğrafımı bulamıyorum. Galeriden eski profil fotoğrafımı bulamıyorum ya. Arkadaşlar bence.
Bu arada en gaddar davranan sendin. İki görevin fail oldu.
Bendim ama o...
Kanal silmeyle Instagram fail oldu. Orada biraz yırttım ben.
Evet. Evet. Orada biraz yırttın ama olsun. Ben yine... Ya onları yapabilsem aslında benim gaddarlığım daha fazlaydı.
Harbi. Şu an ben bence ben öndeyim. Arkadaşlar yorumlarda bilin kim daha acımasızdı.
<laughs> Bir de bunun devamını çekelim mi ya? Benim hoşuma gitti.
İkinci bölümü için kaç beğeni istiyoruz?
Bu videoya bir yirmi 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 beş bin like'a devamını çekelim bence.
Tamamdır. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ekipçe videoların devamını istiyorsanız aşağıdan bir saniye ayırıp beğeni atıp abone olup yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Oo daha ne yapsınlar, bir de karnını da doyursunlar.
Belli doyururlar kardeşim, sen merak etme.
Ya iptal etmek istiyorum yayını.
Arkadaşlar Halil'in kanalında çekeceğimiz videolardan haberdar olmanız için ona da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Afiyet olsun kardeşim işkembe.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Ben de gömleğimi, X taş gömleğimi giyerken
Sen de o gömlek, sen de o gömleklerini artık sokakta giyersin.